Sayın Kaymakamım, burada çok sayıda bize hediyeler de getirmişsiniz. Belediye, zannedersem leblebiler, saat kuleleri, Türk bayrağı, Sungurlu Belediyesi'nin arması, onları da alacağız ama efendim sizlerden veda saatinde bu keyifli anı İstanbul Çorumlar Derneği'nin Türkiye'de, dünyada kendi adımıza ilklere imza attığımız bu ekran renkliliğini, bu heyecanı, bu coşkuyu nasıl gördünüz? Onları bir duygu olarak sizlerden alayım ve eklemek istedikleriniz varsa onları büyük bir şerefle dinlemek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir geceydi. Ben bu geceyle ilgili olarak tabii duyguların en güzelini gerek telefondan katılan hemşehrilerimiz söylediler, gerek siz söylediniz. Ona ekleyecek çok fazla bir şeyim yok. Yalnız ben şunu söylemek istiyorum. Bizim hemşehrilik bilincini canlı tutmamız lazım. Memleket sevdası, bakın o kadar güzel örnekleri verildi ki burada. O kadar güzel Çorumluluk bilinci, memleket sevdası ile ilgili güzel örnekler verildi ki bizim bundan sonra bunu devam ettirmemiz lazım. Benim söyleyeceğim şu. Şu anda İstanbul'da bugün bana söylenen yaklaşık 200 bin ile 400 bin arası bir Çorumlu olduğundan bahsedildi. Ankara'da bunun en az iki katı Çorumlu var. Başka şehirlerde de var. Doğduğun yer değil, doyduğun yer kavramından hareketle birinci nesil bir şekilde memleketlerinden göçmek zorunda kaldılar. Ve o birinci nesil hep memleket sevgisiyle, memleket hasretiyle yaşadı. Bir kısmı da göçtü gitti. İkinci neslin çocukluğu memleketlerinde geçmişti. Onlar memleket sevgilerini hiç unutmadılar. Fakat şimdi üçüncü bir nesil var. Bunlar şehirde büyüdüler, şehirde doğdular ve şehirde yaşıyorlar. Bu çocuklarımızı da sizler gibi Çorum sevgisiyle, memleket sevdasıyla yetiştirmek istiyor isek mutlaka bu çocuklarımızı memleketlerine götürmemiz lazım. Her vesileyle, bayramda, düğünde, cenazede, festivalde her vesileyle çocuklarımızı memleketlerine götürmeliyiz. Köylerine gitmeliler ve orada anılar edinmeliler. Eğer bunu yaparsak Çorumluluk sevgisini, memleket sevdasını, hemşehrilik bilincini taşırız öteki nesillere. Eğer bunu yapamazsak çocuklarımız unutur. Çocuklarımızın memleket sevgisini unutmaması için her Çorumlu her vesileyle çoluğunu çocuğunu toplayıp Çorum'a, Sungurlu'ya gelmeli diyorum ve hepinize iyi geceler diliyorum.
Evet, Selahattin Başkanım, sizlerden duygu alacağız.
Evet.
Onun sonrasında hediyeleşmeler yapacağız. Hediyeleşmek sünnet.
Evet, peygamber sünneti.
Sünnet. Hediyeleşme yapacağız. Peşinden Alper'den SMS'ler alacağız. <coughs> Finali Aşık Haşimi ile yaparak ekrana el sallayacağız. Evet, Selahattin Başkanım.
Programa gelirken 2 saat nasıl olacak, nasıl geçecek diye düşünmüştüm.
Düşünmüştünüz. <laughs>
Yani düşünmüştüm. İşin açığı ilk defa bir canlı programa, canlı yayına katılmıştım. Ama 2 saat yetmedi. Bir dahaki programda 4 saat <laughs> olursa.
Alkış, alkış.
Çünkü biz göreve geldikten sonra Sungurlu'muza, güzel insanlarımıza yaptığımız hizmetler noktasında bilgilendirmeyi, onlara yaptıklarımızı anlatmayı düşünmüştüm ama bunlara pek fırsatımız olmadı. Göreve geldikten sonra güzel insanlarımıza hakikaten çok güzel hizmetler yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Bu bizim işimiz, yapacağız da. İstiyoruz ki Sayın Kaymakamımızın biraz önce söylediği gibi gelecek nesillerimize, gençlerimize, atalarının doğduğu, büyüdüğü, yetiştiği o memleketlerin kendilerine yakışan bir şehirler, kendilerine yakışan bir yerleşim yerleri olması. Amacımız bu, isteğimiz bu. Bu doğrultuda da göreve geldikten sonra ilk hedefimiz her Sungurlu'da yaşayan insan başına bir fidandı. Yeşil bir Sungurlu'ydu. Amaç bunu edinmiştik. Amaçlarımızdan bir tanesi buydu. Ama bugün itibariyle hamdolsun bu hedefimizi ikiye katladık. Ve Sungurlu'daki yaşayan her insan için 2 tane fidan diktik. Bunu başardık. Bu fidanların bakımlarını başardık. Özellikle bu fidanların suyunun yetersiz kaldığı yerlerde su takviyesi yapabilmek için belediyemizin araç ekipmanlarını güçlendirdik. Özellikle gençlerimizin eğitimine büyük destekler verdik. Okullarımızda ihtiyaç olan bütün ihtiyaçların birçoğunu Sayın Kaymakamımızla beraber ortaklaşa giderdik, gidermeye çalışıyoruz. Eğitime hakikaten önem veriyoruz. Özellikle buradan, özellikle şahsında Kaymakam Bey'e, Milli Eğitim Camiası'na şükranlarımı sunuyorum. Çünkü gerçekten Sungurlu'da Kaymakam Bey'le bizim aşağı yukarı göreve başlayışımız aynı döneme denk geliyor. Hakikaten güzel şeyler yaptık. Mesela ne yaptık? Çorum tarihinde ilk defa SBS'de Türkiye şampiyonlarını Sungurlu'dan çıkarttık. Bu bir tane olmadı, bir tanesi daha geldi, bir tanesi daha geldi ve devamları gelecek. Bunlar kolayından olmadı.
Biz belediyenin kıt imkanlarını gençlerimize seferber ettik. Okullardaki eksik gördüğümüz binaydı, tefrişattı, bir takım eksiklikleri giderdik. Ve eğitimi sadece duyuya değil görsele aksattırdık ve 200'ün üzerinde bilgisayar ve projeksiyon cihazı alarak onların eğitimine hakikaten büyük destek verdik. Bu geçen yıl bu verdiğimiz destekler özellikle Sayın Kaymakamımın ve Milli Eğitim Müdürümüzün, şube müdürlerimizin, çok değerli öğretmenlerimizin çabalarıyla öğrencilerimizle birebir ilgilenildi. Türkiye ortalamasını SBS'de Sungurlu'muzun bir yıl içerisinde 38 puan gibi büyük bir rakam artış sağladık. Bu hakikaten belki bir Türkiye rekoru. Gençlerimizin oyun alanlarını, özellikle çocuk oyun alanlarını onlara yakışan bir şekle getirdik. Çocuklarımız oyuncakta sallanırken, tahterevellide veya başka şeylerde bu aletleri kullanırken düştükleri zaman zemin olumsuzdu, yaralanmalar oluyordu, kum, toz, toprak sağlıksız bir ortamdı. Biz bunların hepsini düzenledik ve hepsini teknolojinin son nimetleriyle değerlendirdik, yeniledik ve gençlerimize, çocuklarımıza yakışır bir hale getirdik. Özellikle sokaktaki gençlerimizi sokaklara salmamak için, başıboş bırakmamak için Halk Eğitimle, Gençlik Spor Müdürlüğümüze ortaklaşa çalışarak sportif faaliyetlere büyük destekler verdik. Bu desteklerimiz çerçevesinde sportif faaliyetlerde dereceye giren birçok gençlerimiz oldu. Bu gençlerimizi göreve geldiğimizde sportif aktivite için bir yerden başka bir yere gönderecek inanın bir aracımız yoktu. Ve biz o insanlarımıza, o gençlerimize hizmet versin diye araçlarımızı yeniledik. 1500'e yakın gencimizi kapalı spor salonumuzda sportif faaliyetlerde bulunmalarını sağladık ve onların bütün ihtiyaçlarını karşıladık. Bizim hizmetlerimiz Sungurlu insanla daha saymakla bitmiyor. Yani süremizde zannediyorum doldu, dolmak üzere.
Farkındayım. Yani evet. Yayın yönetmenim de sürekli evet.
İkaz da geldi. Anlatmakla bitmiyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Özellikle Sungurlu sevdalısı insanlarımıza, özellikle Sungurlu'muza artı değer kazandıran, oraya hizmet eden, emeği geçen Hayırlarını hiçbir zaman esirgemeyen çok değerli hayır sahiplerini, hayırseverleri ve Sungurlu sevdalısı, Sungurlu'daki ve dışarıdaki ve ülke sınırları dışındaki herkese şükranlarımı, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Onlar bize destek verdikçe biz onların hizmetinde olmaya devam edeceğiz diyorum. Saygılar sunuyorum hepinize.
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.